Kanalıma hoş geldiniz. Bu ilk konu anlatımlı videomda sıkılmayacağınızı ve beğeneceğinizi düşünüyorum ve umuyorum. Ama bunu tabii ki de sizlerin yapacak olduğu yorumlarınızdan anlayacağım. Öncelikle bu videoyu izleyen takipçilerime esenlikler diliyorum. Ve kanalımı ilk defa izleyenlere de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın diye belirtmek isterim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, bugün sizlerle Türk tarihinin 3 ayrı dönemini ele alacağız. Bu 3 ayrı dönemde Türk tarihindeki bazı ünvanlardan bahsedeceğim sizlere. İslamiyet'ten önceki dönem, Selçuklu Devleti dönemi ve Selçuklu sonrası Devleti Aliye, Osmanlı dönemi Türk devletlerindeki ünvanlardan bahsedeceğim. Nedir bu ünvanlar? Hepsini dönem dönem şimdi sizinle birlikte burada işleyeceğiz. Şimdi İslamiyet'ten önceki dönem Türklerde hükümdar oğullarına ne denirdi? Tabii ki de Tigin denirdi. Arkadaşlar, İslamiyet'ten önceki dönem Türklerde hükümdar oğullarına Tigin denirdi. Fakat bu Tigin ve Tiginler ileride devletin hükümdarı, yani yöneticisi olmadan önce kendileri idari, askeri ve siyasi tecrübe kazanmak için sancaklara gönderilirlerdi ve bu sancaklara giderken kendilerine ne denirdi? Tabii ki şad denirdi. Peki bu şadlar sancaklara yalnız mı gidiyorlardı? Tabii ki de hayır. Bu sancakların yanında onları ileride idari, askeri ve siyasi tecrübeler kazandıracak olan bir kişi daha vardı. Yani onlara bu konuda öğretiler öğretecek olan bilgili kişiler. Peki bunlara ne denirdi? Bu şadların yanında ya da şadın yanında giden kişiye tabii ki de ataman.
Şimdi bu işlemiş olduğumuz konu İslamiyet'ten önceki dönemde Türklerde hükümdar oğullarına verilen ünvan ve daha sonrasında sancağa giderken almış olduğu ünvan ve onun yanında giden ona ileride idari, askeri ve siyasi tecrübe kazandıracak olan bilge kişiye verilen ünvandan bahsettik. Şimdi geçiyoruz. Selçuklu Devleti döneminde hükümdar oğullarına ne denirdi? Selçuklu Devleti döneminde hükümdar oğullarına Melik denirdi. Evet arkadaşlar, Melik yine aynı İslamiyet'ten önceki dönemde Türk devletlerinde olduğu gibi burada da hükümdar oğulları sancaklara gönderiliyordu. Peki bu sancaklara giderken bunlara başka bir ünvan veriliyor muydu? Hayır. Sadece Selçuklu döneminde hükümdar oğulları sancaklara gönderilirken onlara yine melik olarak hitap ediliyordu. Yani burada onlara başka bir ünvan verilmiyordu. Fakat yine burada olduğu gibi meliklerin yanında yine onlara ileride idari, askeri ve siyasi tecrübe kazandırarak devlet yönetimini iyi bir şekilde ele alması için onlarla beraber giden bir kişi vardı. Yani yine onlara öğretiler verecek olan kişi. Peki ona ne deniyordu? Tabii ki Atabey. Şimdi Selçuklu döneminde de hükümdar oğullarına verilen ünvanı ve onlar sancaklara giderken ya da sancağa giderken onlara eğitimlerini ya da öğretilerini öğretecek olan kişiye verilen ünvanı işlemiş bulunuyoruz. Peki şimdi nereye geliyoruz? Tabii ki de Osmanlı Devleti ve Devleti Aliye döneminde hükümdar oğullarına verilen ünvanlar. Arkadaşlar burada da şöyle bir özellik var. İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde olduğu gibi iki farklı ünvanı var burada da hükümdar oğullarının. Nedir bunlar? Sancaklara gitmeden önce hükümdar oğullarına Devlet-i Aliye, Osmanlı Devleti döneminde şehzade deniliyordu. Peki şehzadeler ileride yine devlet yönetiminde bulunmak için askeri, idari ve siyasi tecrübeler kazanmak için sancaklara gönderildiğinde bunlara nasıl bir ünvan veriliyordu? Tabii ki de Çelebi. Peki bu Çelebiler sancaklara yalnız mı gidiyorlardı? Hayır. Gitmiş oldukları sancakta eğitim ya da öğretiler öğretmek için bulunan birisi vardı. Peki bu kişiye ne deniyordu? Tabii ki de Lala. Fakat burada şimdi ben size ekstra bir bilgi daha vereceğim. Bu bilgi ne? Arkadaşlar, Çelebi ünvanı Osmanlı İmparatorluğu'nun neredeyse her döneminde var. Yani Devleti Aliye Osmanlı İmparatorluğu'nun neredeyse tüm dönemlerinde kullanılan bir ünvan bu. Çelebi kelimesi Memlüklüler tarafından katip anlamında kullanılmaktaydı ve Rumca'da ise iyi hitap eden manasına gelmekteydi. Bizans kaynaklarında ise kelimenin Türkçe olduğu ve Beyzade anlamına geldiği de aktarılmaktadır. Osmanlıların ilk yıllarında şehzadeler için kullanılan bu ünvan ileri dönemlerde çoğu kişi tarafından da kullanılmıştır. Yani sadece hükümdar oğulları şehzadelikten sancak beyliğine giderken Çelebi ünvanı alıyordu. Fakat Çelebi ünvanı alan başka kişiler de vardı. Bunu da size ayrıca belirtmek istiyorum. Peki bu üç dönemdeki bu ünvanları öğrendiğimize göre izlemiş olduğumuz bu videoda anlatılan her şey gayet net olarak anlaşıldığına göre aslında en önemli konuya şimdi geliyoruz arkadaşlar. Nedir bu konumuz? Hemen devam ediyoruz. 3 bölümden oluşan bu videomuzun 4. bir bölümü var. Burası aslında benim için en güzel bölümü. Türkiye Cumhuriyeti şu anda Cumhuriyet ile yönetildiğine göre burası çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde kendine Atabey diyen Hüseyin Hakkı Kahveci isimli bu şahıs Türkiye Cumhuriyeti'nde hangi hükümdarın Sancak Meliki'nin Atabey'i acaba? Biraz önceki öğrenmiş olduğumuz ünvanlardan ne görmüştük? Selçuklu döneminde hükümdarın oğluna Melik denirdi ve bu melik ileride askeri, idari ve siyasi anlamda kendini geliştirebilmesi için yanında giden bir kişi vardı. Onu eğitecek olan işte bu kişiye Atabey deniliyordu. Peki şimdi bu Hüseyin Hakkı Kahveci Türkiye Cumhuriyeti'nde hangi hükümdarın Sancak Meliki'nin Atabey'i acaba demeden geçemiyorum ben.
Hem bilgi içeren hem de böyle bazı düzenbazları gösteren videolar için kanalıma abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Esenlikler diliyorum.